Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni ve güncel bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda da arkadaşlar aklındaki kişinin sana karşı en gerçek duygu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Anlık enerjileri okumaya çalışacağız. İnşallah sizlere faydalı bir açılım olur. Biliyorsunuz ki her zaman niyetlerim bu yönde arkadaşlar. Tabii sizler de niyetlerinizi alınız lütfen. Hep birlikte e, başlayalım tam bir konsantrasyon içinde. Tabii bu arada kanalıma abone olan, videolarımı beğenen, yorum yazan tüm arkadaşlarım benim tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Çünkü ben sadece bunu yapan arkadaşlarım için niyetliyimdir. Ve burada çıkan tüm güzelliklere ve tüm enerjilere sadece bu arkadaşlarım dahildir. O yüzden de lütfen alma verme dengesini korumak adına arkadaşlar abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayalım. E, bu benim için gerçekten oldukça önemli. Bunun dışında süper teşekkür bölümü var. Oraya da katkıda bulunan arkadaşlarım var. Hepsine gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. E, ve sizler de dilerseniz oradan da bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden her birinize çok teşekkür ediyorum. Peki bugünkü olumlamamız neymiş bakalım. Olumlamaya geçelim. Şöyle geldi. Her engel içinde onu aşman için bir formülle aslında sana gelir. Tüm düşüncelerin hareketlerine yansıyor. Kolayı seçmek korkudur. Zora adım atanı evren ve enerji destekler. Arzu duadır. Dua arzu ile perçinlenir ve enerji büyür. Dün yaptığın seçimi bugün de hala yapma ve değişime bugün başla dedi. Bugünkü mesajınız bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, yorumlar bölümüne de değişime bugün başlıyorum şeklinde yazabilirsiniz. Ve bu şekilde kodlamış ve hayatımıza daha hızlı bir şekilde çekmiş oluruz. Değişime bugün başlıyorum. Bugünkü olumlamamız olsun arkadaşlar. Peki şimdi aklınızdaki kişinin en gerçek duygularına geçmeden önce bu kişinin gündeminde neler var? Birazcık bu kişi kendini bize bir anlatsın bakalım. Bugün beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Haydi bakalım. Bize kendini bir anlat. Ruhsal olgunlaşma ve büyüme döneminde arkadaşlar. Bu kişi kendini yenilenmiş hissediyor, dönüşmüş hissediyor. Aslında eskisi gibi olmadığını hissediyor. Çok fazla değiştim diyor. Özellikle burada e, ikili ilişkilerle ilgili verdi. Yani sağlam ve köklü ilişki kurma konusunda niyetli olduğunu, bu anlamda kendini yenilediğini söylüyor arkadaşlar. Artık sağlıklı ve huzurlu bir dönem istediğini, köklü uzun ilişkiler istediğini, işte arkadaşlık olabilir, ikili ilişkiler olabilir, uzun süreli, uzun vadeli bir iş olabilir, böyle emekliliğe kadar çalışacağı. Ee, yani kısacası temeli sağlam oluşturulmuş her türlü meselenin içinde olmak istiyorum. Bu konuda kendimi Değiştirdim, dönüştürdüm ya da kendimi bu konularda değiştirmeye çalışıyorum şeklinde düşüncesi söz konusu. Ve bu kişi bu anlamda da arkadaşlar bazı şeyleri bitirdiğini, hayatından gitmesi gerekenleri götürdüğünü, çıkardığını, kalması gerekenlerle yola devam etmek istediğini düşünüyor. Ve bunun dışında bir takım şeyleri bitirmek dışında aklınızdaki kişi herhangi bir hastalıktan kurtulmuş olabilir. Şu anda sağlığının daha iyi olduğunu bizlere söylüyor. İçinde bulunduğu bunalımdan, ruhsal çöküntüden çıktığını ve aslında mutluluk ve sevinç enerjisine geçtiğini ve bundan sonrası için kendisinin çok daha keyifli bir dönemi beklediğini söylüyor. Yani hayatında bir hafifleme, bir rahatlama olmuş arkadaşlar. Belli bir dönemi kapatmış, yeni bir dönemi açmış gibi gözüküyor. Ee, ve bu dönem çok fazla dinlendiği, kendi içine çekildiği, çok fazla dua ettiği, içinde manevi inançların yükseldiği bir dönem. Ruhsal uyanış ve anlam arayışı çok fazla. Hayatla ilgili anlam arayışı, ikili ilişkilerle ilgili, iş ve e, kariyer konularıyla ilgili bir anlam arayışı peşinde aslında. Hani durduğu, düşündüğü, bir takım farkındalıklar yakaladığı bir dönem. Ve e, aslında kaderden kaçamadığını anlamış arkadaşlar. Yani yazgısından kaçamayacağını, her şeyin kendi isteği, istediği doğrultusunda olmayacağını e, ve kendi dışındaki durumlara bir şekilde teslim olması gerektiğini anlamış. E, bu yüzden de şu anda bu kişiye aslında sistem bir şeyleri dayatıyor belli ki. Belli ki kaderden kaçamıyor. Belli ki burada bir e, çözülme meydana gelmiş. Burada artık bir teslimiyet meydana gelmiş. Çok da böyle her şeyi kontrol etmediğini, bir şeyleri akışına bıraktığını söylüyor. Ee, ve bu anlamda da manevi inancı yükselmiş. Ve bu kişi arkadaşlar aslında hayatında uzun süreli ilişki peşinde olduğunu düşünüyor. Burada verdiği alyans kartı ile birlikte ilişkisinin üst bir mertebeye taşınmasını çok istiyor. Evlilik planları ya da işte hayatını alacağı bu evlilik kararına göre şekillendirmeyi istiyor. Ee, ve eğer zaten mevcut bir evliliği varsa bu evliliğinin şu anda gündem olduğunu söyleyebilirim. Evet, bu evlilik kararı benim için zor bir karar aslında. Önümde pek çok engel var ya da çözmem gereken zor durumlar var. Aşmam gereken durumlar var ama ben bir şekilde bu ilişkiyi üst bir mertebeye taşımak istiyorum ya da mevcut evliliğimi artık hani güzelliklere doğru taşımak istiyorum. Zorlukları aşmak istiyorum, çözmek istiyorum diyor. Ee, ve arkadaşlar e, beklemediği kayıplar ve kaoslar da yaşıyor bu dönemde. Tartışmalar, uyuşmazlıklar aslında açığa çıkmış gibi. Ee, canını sıkan durumlar var arkadaşlarıyla ilgili, e, sizinle ilgili olabilir. Yani böyle tartışmalar, sürtüşmeler, uyuşmazlıklar. E, fakat güneş kartını vermiş, gayet olumlu. Yani bu konuda da ortak bir paydada buluşabileceğini düşünüyor. Yani evet tartışıyoruz, beklenmedik kayıplar verdik, ani çıkışlar yaptık.
Canımız fena halde sıkıldı ama ben bu kara bulutların dağılacağını düşünüyorum. Ferahlayacağımızı, güçleneceğimizi ve her anlamda maddi ve manevi anlamda refaha ereceğimizi düşünüyorum diyor. Anlık enerjiler bu yöndeydi. <coughs> İki. Size karşı anlık enerjilerine bir bakalım. Yani duygu ve düşüncesine bir bakalım. Şu anda size karşı en gerçek duygu ve düşüncesi nedir? Bir bakalım. En gerçek duygu ve düşüncesi. Sizinle anı yaşamak istiyor arkadaşlar. Ya anı yaşayamadınız, böyle bir fırsatınız olmadı. Ya da farklı şeylerin peşindeydiniz. Yani farklı stresler, farklı kaygılar. Bundan dolayı aslında sizinle ilgili bir kayıp içinde olduğunu düşünüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki ben onunla anı yaşamak istiyorum. Şu anda en büyük istediğim şey anı gerçekten yaşamak. Ve aynı zamanda da kim olduğumuzu unutmadan. Yani burada aslında kim olduğumuzu unutmadan derken birbirinizi farklılaştırmadan, birbirinizi öteleştirmeden, ötelemeden, e, olduğunuz gibi kabul etme vardır. Dolayısıyla burada bir kabullenme noktası, e, aradaki farklılıklara, uyumsuzluklara uyumlanma noktası ve bu anlamda da e, biz anı değerlendirelim. Artık birbirimize e, kafayı takmayalım negatif anlamda. Artık birbirimize bir şeyleri dayatmayalım, zorlamayalım. E, her iki tarafta birbirini istiyorsa e, bu şekilde kabul edelim dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Ve bunun dışında da şu anda hayatınızı sizi zorlayan, ilişkinizde sizi zorlayan, olan ve olmayan şeyler arkadaşlar. Bunları kabullenmek gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla kişi hem kişilik olarak sizin e, olduğunuz gibi kabul ettiğini, ilişkiyi olduğu gibi kabul ettiğini ama aynı şekilde sizin de bu kabulü göstermeniz gerektiğini söylüyor. Ve şunu söylüyor, diyor ki hani olmuyorsa bir şeyler çok da zorlamanın bir anlamı yok. O zaman bu şekilde yolumuza devam edelim, olmadığını fark ederek. Ya da bir şeyler yapılıyorsa buna da teşekkür edelim, buna da şükran duyalım ve bu şekilde ilerleyelim diyor. Yani olan ve olmayan şeylere karşı bir kabullenme durumu var. Hem kişisel özelliklerinizle alakalı olarak hem de yaşadığınız ilişkiyle alakalı olarak bir kabul etme ve şükür enerjisine geçmeniz gerektiğini belirtiyor. Ve aslında temelde aynı değerlere sahip olduğunuzu ve bu aynı değerleri paylaştığınız için, aynı değerlere sahip olduğunuz için sizin onun için çok önemli ve özel bir insan olduğunuzu söylüyor arkadaşlar. Temel değerler, işte aile, aile, gelenek, görenekler, hayata bakış açısı, aşkı yaşayış şekli, karakteristik özellikler. Yani pek çok konuda uyumlu olduğunuzu ve bunun da gerçekten çok özel kıldığını düşünüyor sizi.
Onun gözünde. Ve bu aradaki ilişkinin koşulsuz bir sevgi olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yani koşullardan bağımsız. Ee, yani işte şunu yaparsan bunu yaparım. Ya da işte şu şu sende olursa olur gibi değil de koşulsuz. Zaten burada söylemişti, birbirimizi olduğumuz gibi kabul etmemiz çok önemli. Çünkü bu ilişki aslında koşulsuz bir ilişki. Ee, ve ben gerçek aşkı bulduğumu düşünüyorum diyor arkadaşlar. O yüzden de burada koşullara karşı bir başkaldırı var aslında. Eğer sizin dışınızdaki insanların müdahalesi varsa, birbirinizden sizi ayıran koşullar, şartlar varsa buraya karşı bir başkaldırı var. Ve birbirini olduğu gibi tüm naturasıyla, tüm e, tabiatıyla, tüm doğallığıyla kabul etme durumu vardır. Bunun bir koşulsuz sevgi olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda e, bu kişi e, birbirinize karşı tabii ki çok fazla yara verdiğinizi de belirtiyor. Yani koşulsuz bir sevgi olmasına rağmen ne yazık ki e, karşılıklı yaralar da verdik birbirimize. Ruhlarımız iyileşmeye çalışıyor diyor. Bakın böyle bir durum da var. Yani evet sevgi var ama aynı zamanda hatalı olduğumuz yerler de var. Ve şu anda bunları iyileştirmemiz gerekiyor. Ve şunu bil ki aslında her ikimizin de içinde büyümeyen bir çocuk var. Ve bu çocuk işte kimi zaman su yüzüne çıkıp bir takım aksilikler çıkartabiliyor. Bir takım durumlarla bizi karşı karşıya bırakabiliyor. Bazen belki de bu iki çocuk birbiriyle çatışıyor şeklinde düşünüyor aklınızdaki kişi. Ama ne olursa olsun bu sevginin koşulsuz olduğunu, birbirinize verdiğiniz tüm yaralara, tüm negatif durumlara rağmen devam eden bir aşk olduğunu, gerçek aşkın olduğunu söylüyor. Ve bu anlamda da arkadaşlar çatıştığınız tüm noktalarla ilgili bir orta yol bulunabileceğini söylüyor. Yani diyor ki ben bu konuda gönüllüyüm, orta bir yol bulabiliriz. Aşırı uçlarda gezmekten, hareket etmekten kaçınalım, dengeyi yakalayalım. Bu orta yolu bulduğumuz zaman zaten aslında amacımızı, bu ilişkiye karşı birikimlerimizi anlayacağız. Ve ona göre yaşamaya, ona göre hareket etmeye karar vereceğiz diyor. Ve bu şekilde de bütün parçaların birleşeceğini düşünüyor arkadaşlar. Yani aslında puzzle'ın eksik parçasının e, bu orta yolu bulmak olduğunu söylüyor. Ve bu orta yolu bulduğumuz zaman, aşırı uçlarda gitmediğimiz zaman, ki bu aşırı uç, aşırı duygusallık olur, aşırı para harcama olur, aşırı öfke olur. Bu uçları e, yakaladığımız zaman ve yapmamaya başladığımız zaman işte o zaman her şey yerli yerine geçecek. Bütün parçalar birleşecek ve biz aslında nasıl bir ilişki yaşamamız gerektiğinin farkına varacağız diyor arkadaşlar. Yani burada kişi bir orta yol bulma niyeti içerisinde. Bu da aşırılıklardan kaçarak olabilir diyor.
Ve birlikte oluşunuzun, bir araya gelişinizin ilahi olarak zamanlandığını düşünüyor arkadaşlar. Eğer şu anda bir ayrılık yaşıyorsanız bunun da yine ilahi plandan kaynaklandığını ve aslında zamanı geldiğinde sizin yanınızda olacağınız, olacağını söylüyor. Bu yüzden de aslında sabırlı davranıp onu beklemeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Çünkü e, emin ol zaman beni sana getirecek, emin ol bu ilahi plan beni sana getirecek. Ama yapmamız gereken bir şeyleri çok fazla zorlamamak, bir şeyleri aşırı uçlarda yaşamamak. Ee, bunun sıkıntısı hem sana olur hem bana olur. O yüzden de hani orta yolu bulup biraz daha e, işi e, akışına bırakırsak bütün parçalar yerli yerine oturacak dediği bir enerjisi var. Ve arkadaşlar e, buradaki bazı seçimlerin sizi belki de sevdiğiniz insanlardan uzaklaştırabileceğini, belki onu sevdiği insanlardan uzaklaştırabileceğini de söylüyor. Bakın aranızdaki bağlantıyı siz biliyorsunuz. Hani e, bir çıkmaz sokağa da girebileceğinizi söylüyor. Belki aranızdaki yasak bir ilişki, belki aranızdaki olmaması gereken bir ilişki, hani toplum normlarına göre olmaması gereken bir ilişki vesaire. Siz biliyorsunuz durumunuzu. Aslında bu yaptığımız seçim ve bu tamamlanma halimiz bizi belki de bir şeylerden uzaklaştıracak ama bunun riskine girmek istiyorum diyor arkadaşlar. E, ve bu kişi gönüllü bir şekilde aslında daha iyi bir ilişki için e, çabalamak niyetinde olduğunu söylüyor. E, ve bu ilişkinin aslında risk almaya ve cesaret göstermeye e, uygun ve bunu hak eden bir ilişki olduğunu da söylüyor. Fakat burada bir ego sorunları var arkadaşlar. Ego sorunları var. E, kişi biraz da bundan bahsediyor duygularda. E, bazen diyor egomuzun hilelerine yenik düşüyoruz. E, kendimizi e, bir şeylerden koruyoruz. Yani bunu ben yapıyorum ya da sen yapıyorsun ama bazen birbirimizi bir şeylerden koruyoruz. İşte bu anlarda yapmamız gereken şey kalbimizin rehberliğini takip etmek. Kalbimizi takip edersek egomuzun hilelerinden de e, kurtulmuş oluruz diyor. Yani burada ego savaşlarına son vermek isteyen, e, birbirinizi çok fazla e, bu konuda incitmemenizi isteyen bir insan söz konusu. Ve şunu söylüyor arkadaşlar, kimi zaman birbirimize meydan okuyoruz. Evet, kimi zaman egomuza yenik düşüyoruz ama ne olursa olsun her zorluk aslında bizim için bir öğreti. Her zorluk bizim için bir ders ve önemli olan bu dersleri alabilmek diyor. Ee, yani kişi meydan okumaların, egoların e, sizin için birer deneyim olduğunu, birer geliştiren durum olduğunu söylüyor arkadaşlar. Yani size karşı negatif bir tutum içinde olmadığını, tam tersi belki de bunların yaşanması gerektiğini, bu yaşanan durumların sizi belli bir olgunluk seviyesine taşıyacağını ya da taşıdığını düşünüyor. E, çünkü ilk karşılaşmadan itibaren aslında E, kalbinin sizi tanıdığını söylüyor arkadaşlar. İlk karşılaşmanızda e, şöyle söylüyor. Gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı. Yani o ilk sıcaklık, onu diyor unutamıyorum diyor ilk karşılaşmamızda. Sanki seni uzun zamandır tanıyormuş gibi hissettim diyor arkadaşlar. Ee, belki ilk defa birbirinizi gördünüz o anda. Önceden görmemiştiniz. İlk karşılaşma tabii ki ilk kez gördünüz belki. Ve e, kalbim sana ısındı, kalbim seni tanıdı. Sanki yıllardır seni tanıyormuş gibiydim e, diyor. E, dolayısıyla arada meydana gelen e, negatif durumlara rağmen e, size karşı çok özel bir yakınlık hissettiğinde söylüyor arkadaşlar. E, ve bu kişi e, yine aynı kartı verdi. Yani paralel e, bir durum verdi. Yani bu kişi sizinle daha önceki hayat, hayattan tanıştığını düşünüyor arkadaşlar. Zaten ne demişti? Kalbim seni tanıdı. Yani e, önceki hayatta bir arada olduğumuzu düşünüyorum diyor. Ve ne olursa olsun seni kaybetsem de e, her zaman sana geri dönüş için bir yol bulacağım. Her zaman bir yol arayacağım diyor. Tabii burada bir e, reddedilme ve öfke durumundan bahsediyor arkadaşlar. Belki siz bu kişiyi reddettiniz, öfke duydunuz ya da bu kişi sizi reddetti ya da öfke duydu. E, ama ne olursa olsun bunun sonucu tüm yollar sana çıkıyor. E, reddetsem de, reddedilsem de, öfkelensem de <coughs> bunlar benim hayal kırıklığımdan dolayı yaptığım şeylerdi. Bazı hayal kırıklıklarımı ben sana yansıttım ve bu şekilde bir yansıma içinde olduk. Ama şunu bil ki her zaman sana geri döneceğim. Her zaman sana bir geri dönüş yolu arayacağım diyor. Eğer şu an ayrı olan arkadaşlarımız varsa aslında son söylediği cümle bu oluyor arkadaşlar. Ee, daha önceden tanıştığımızı ve sonraki yaşamda ve ondan sonraki her yaşamda sana geri dönüş yolu bulacağımı bil diyor. Bakın. Yani kişi sizinle bağlantısının bitmesini istemiyor. Bunun aslında çok önemli bir bağlantı olduğunu düşünüyor. E, kalplerin buluştuğunu ve bu kalp sıcaklığının hiçbir zaman ne olursa olsun bitmeyeceğini söylüyor. Öfkelense de, reddetse de ya da karşısındaki kişi siz ona öfkelenseniz de, reddetseniz de bunların bir hayal kırıklığı sonrasında gündem olduğunu, öne çıktığını. O yüzden de hani çok da fazla itibar edilmemesi gereken şeyler olduğunu, belki bir anlık kızgınlık ve öfkeyle bu şekilde durumlar olduğunu söylüyor. E, ve kesinlikle size bir geri dönüş yolu, yolu bulacağını söylüyor arkadaşlar. E, kalbinizi yumuşatmak ya da kendi kalbini yumuşatmak konusunda da olabilir bu. Bir geri, geri dönüş niyeti bende var diyor aklınızdaki kişi. Evet, inşallah tüm arkadaşlarım için her şeyin en hayırlısı ve en güzeli olsun en kısa sürede. Ve kapanışta Rumi'den üç tane cümle alacağım. Bakalım Rumi Bizlere ne söyleyecek? Evet, ilk olarak İmparator dedi arkadaşlar. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Kendi değerinizi bilin lütfen. Kılıçların beşlisi, ey fedakar olanı bıçaklayan kendini bıçaklıyorsun. Fedakar olanı, bize iyilik yapanı, eğer zarar veriyorsak, onu bıçaklıyorsak arkadaşlar aslında kendimize zarar veriyoruz. Bunun farkına varmamız lazım. Ve değneklerin sultanı, ben bir çiçek gibiyim, bir dizi inci yelkenimdir diyor. Aslında bu da yine ilk çıkan sözle paralel. Yani sahip olduklarımızın değerini bilmek e, ve kendi değerimizi bilmek en önemlisi arkadaşlar. Yani e, azına yetinmemek. Ben iyiyi hak ediyorum, güzeli hak ediyorum, olumluyu hak ediyorum şeklinde güzellikleri kendimize çekmek konusu burada vardı. Evet, çıkan sonuçlar böyleydi. Bugün kartlar bunları söyledi bize arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.